Malatya Vuslat T V gazeteci Ahmet Çakır ve Darende Belediye Başkanı Ali Can Bozkurt ortak hareket ederek bu durumu gündeme taşımıştı.
dokuzuncu ayın yirmi altısında alınan bir kararla e, Darende Yeniköy'de bulunan Aslantaşların Malatya Müzesi'ne taşınması e, kararlaştırıldı. Bu e, alınan karar Darende ve Yeniköy'de ciddi tepkilere neden oldu. Biz gazeteciler olarak e, onuncu ayın dördünde yaptığımız haberle konuyu gündeme getirdik. Hala bu tartışmalar devam ediyor. Aslantaşlar Darende'de taşınacak mı, taşınmayacak mı? Ve biz Darendeliler olarak Aslantaşların taşınmaması ve taşın yerinde ağır olduğunu düşünüyoruz.
üç bin yıldır yerinde duran aslan heykellerinin Malatya merkeze taşınması gündeme gelmiş ve Darende adeta ayağa kalkmıştı.
E, turizm rotları oluşturuyoruz. Bu rotlar içerisinde aslan taşlarımız da bulunacak. E, gelip görmeye değecek bir alanımız. E, bölge halkı da zaten sahiplenmiş durumda. Gerek Yeniköy mahallemiz, gerek Palanga mahallemiz bu konuda çok duyarlılar. Aslanlarına da sahip çıkmışlar. Sahip çıkmaya da devam edecekler. Biz de kendilerinin yanındayız. Yani bir tarih vermiyorlar ama artık kazı çalışması ile ilgili biliyorsun son zamanda ülkemizde Göbekli Tepe'de başladı geliyor. Belki burayla ilgili de iyi bir karar alınır. Bir an önce kazı çalışması yapılır. Belki alanda çok farklı bir şeyler de çıkacaktır. Ama aslanların bu kazı çalışmasına asla bir zararı, bir dehli olmayacak. Nasıl ki üç bin yıl kendini muhafaza ettiyse yine de muhafaza etmeye devam edecek aslanlarımız. Biz göreve geldiğimizde e, yolu yoktu ve yolunun hem e, kumlanmasını, düzeltmesini yaptık. E, ha bununla da sınırlı kalmayacağız. Bundan sonra hem e, tabelalarını sıklaştıracağız hem de yolunu daha da iyi bir hale getireceğiz. Çünkü burada kazı çalışması yapıldığı, yapılacağı zaman e, bölgeye araçlar rahat gelip gitmesi için yolu da en kısa zamanda yapacağız inşallah. Çok değerli Darendeliler, Darendemiz yedi bin yıllık geçmişi olan, tarihi derinlikler olan bir ilçemiz. İçerisinde D üç yüz karayolu geçen nadir ilçelerimizden birisi. Yeniköy bölgesinde milattan önce bin yıl, bin yıl önce ve bugün hesapladığımızda üç bin yıllık geçmişi olan aslan taşlarımız. Geçtiğimiz aylarda Eylül ayının yirmi altısında Sivas Tabiat Varlıkları Kurulu bir kararla taşınması ile ilgili bir karar aldı. Tabii biz durmadık. Darende aslan taşlarını vermeyecek. Aslan taşlar yerinde kalacak, taş yerinde ağırdır. Biz üst kurula itirazımızı yaptık. Sonuna kadar takipçisi olacağız ve Darendemizin bu tarihi eserini hiçbir yere göndermeyeceğiz.
Nihayetinde haber verildi ve taş heykellerinin yerinde kalmasına karar verildi. Malatya'nın Darende ilçesi Yeniköy mahallesinde